Terör haberinden başka bir terör haberine. K-pop denilen bir şey var. K-pop. K oradaki örgüt şeyin adı, grubun, müzik grubunun adı değil. K yani K harfi.
Çok büyük bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Kaç yaşındasınız? 17 olacağım. Bu yıl 18 oluyorum. Ne kadardır dinliyorsunuz bu grubu? 2 sene oldu. Ben çıkışlarında tanıştım. Bu da üniversitemin ilk yılıydı. Siz nasıl bir dönemde denk geldiniz, dinlediniz? Ben gerçekten kötü bir dönemde denk geldim. Onların sayesinde daha çok, şarkıları sayesinde hayata tutundum.
Dünyada yükselen bu tekilserlik insanları yalnızlaştırma, çocukları yalnızlaştırma, belki biraz evlilikten soğutma, belki biraz cinsiyetten soğutma.
BTS ne demek yani BTS ne demek?
Normalde ilk 2013'te çıkış yaptıklarında kurşun geçirmez erkekler olarak Türkçe çevirisi aynen bu şekilde. Korece de banktan.
İhtiyacı. Geçiniz. Bir örnekle bitireceğim. Başta Ferhat Göçer diye bir şarkıcı var. O olmak üzere bir zamanlarda A Haber savaş açmışlardı. BTS diye bir Güney Koreli grup. Beni izleyenler bilir. Müthiş çalışkan, deli gibi çalışan, dünyayı kasıp kavuran gençler bunlar.
Niye savaş açmışlar bunlara?
Efendim kız gibi görünüyorlarmış.
Nereden akıllarına? Hı?
Dolayısıyla gençlere kötü örnek oluyorlarmış.
Asyalılar.
Ferhat Göçer hatta şöyle dedi. Ben dedi bunlarla mücadelemi sürdüreceğim dedi. Allah Allah, bir soluna baksa birini görecek. Başka bir yere baksa sarayda ağırlanan başka birilerini görecek falan, geçiniz. Geçiniz, geçiniz. Gündeme gel, düşünsene bu programa bile konu oldu. Bu BTS'i neden gündeme getirdim biliyor musunuz? Korona gündeminde sanatçılara vatandaştan alınan paraların karşılığı gibi neredeyse para verilirken bu çocuklar Amerika'daki Black Lives Matter hareketine, yani siyahların hayatı değerlidir hareketine 1 milyon dolar bağış yaptı. Ya onlarla bitirelim mi? Teşekkür.
Aa yok, no yani.
Ya uzak doğuda kadın erkek androjene Sen çekil, sen çekil.
Yemin ediyorum. Geç. Geç. 2 numara mı ya?
Ben bu Japon bebeklerini sevmiyorum.
Mic mic bungee black black 전진 망할 것 같았겠지만 I'm fine, sorry. 미안해 Billboard, 미안해 worldwide. 아들이 너무 잘 나가서 미안해 엄마. 대신해줘 네가 못한 효도. 우리 콘서트 절대 없어 hold on. I do it, I do it. 너 말없는 라따뚜이. 혹 내가 아프다면 고소해.